Abi yaşam geçin, ben sana şimdi bir şey söyleyeyim. Eskiden İslam'ın şartı 5'ti. Hala da 5 ama iki kişiye zengine iki şey farzdı. Bir zekat vermek, iki hacca gitmek. Şimdi kurban kesmek bile artık zengine farz. Fakire değil. Bugün bir dana 40 milyar abi. Bir koyun 5 milyar. Bir koyuna artık 3 kişi ortak giriyor. 3 kişi.
Olmaz oğlum. Koyun ortak olmaz.
Ne abi mecbur. Adam 4 milyar 250 milyon maaş alıyor. Nasıl alacak?
Kurban olmaz.
Abi ne yapacak? Et işi.
Yani İslam'ın şeyini değiştirme. Koyun bir tane de kesmeyecek.
Bak dayı ben dün benim hanım hastaydı.
Şartı değiştirmeye çalış.
Yemek yapmamıştı. Dedik ki dışarıdan bir yemek söyleyelim. Bir kilo kanat söyledim 120 lira baba. Bir kilo kanat.
Evet, evet.
Yazık günah ya. Yani bir tavuk ya. Bu nedir ya? Allah abi ben Ebu Cehil olsa Ebu Cehil'e veririm. Bunlar karşı.
Ebu Cehil yok abi.
Abi ben CHP ittifakına vereceğim. Kim olursa olsun. Kim olursa olsa. Ben onun karşısında kim olursa olsun.
Arnavutköy Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun?
Baba ben Ahmet Haşim Baltacı bir kere koltuğundan kalktığını gördüm. Benim kardeşim Down sendromu. Bu Down sendromu gününde bunu götürdüler fotoğraf çektirmeye. O zaman koltuğundan kaldırdılar, bir tane fotoğraf çektirdiler. Başka ben kalktığını görmedim o adamın koltuğundan. Bir o vardı. Bir de zahmet verdik zaten. Ya abi ben AK Partili olan hiç kimseden memnun değilim ben.
Kökünden al.
Benim babam da AK Parti'ye oy veriyor. Allah izin verirse ben seçim günü onu eve kilitleyeceğim. Çıkarmayacağım. Vallahi çıkarmayacağım.
Ciddi misin?
Vallahi çıkarmayacağım. Bana bugün gelmiş diyor ki ya ben diyor ya Ahmet Davutoğlu'na veririm ya ona. Dedim benim için fark etmiyor. Sen sağ kesime kime oy verirsen ben seni eve kilitleyeceğim. Bu kadar basit. Hacının hiçbir sözüne güven olmaz. Ben bunu bilirim, bunu söylerim.
Abi ilk kez duydum baba.
Hacı Bayram Veli Camisi'nin önünde bizim yaşlılar var. Hepsi köyden gelmiş. Yok yok burada aşağıda. Hepsi köyden gelmiş. 7 tane 8 tane çocuğu var. Zamanda gelmişler 2000 yıllarında. Gidiyordun belediye başkanı diyordun kardeşim ben bu arsaya bir ev yapmak istiyorum. Adam diyordu ki git yap. O zaman ev yapmışlar. Şimdi bu adamlar akşama kadar caminin önünde oturuyorlar. 7-8 tane çocuğunun eve getirdi. Parayla geçiniyorlar ve diyorlar ki kardeşim bu ülkede şey var sen söyle. Saadet var. Sen söyle.
Çünkü çalışmıyor, geçiniyor.
Çalışmıyor, geçiniyor. 3000 lira yetiyor. Zaten onun tek derdi ben gidiyorum 5 vakit namazımı kılıyorum. Cuma günü de farzda giriyorlar camiye. Sünnette girmiyorlar. Çünkü para topluyorlar ya baba. Para topladıktan vermek istemiyorlar. Farz tam hoca tam farza başladığı zaman içeri giriyorlar. Zaten para toplama esnası da yok. Namazını kılıyorlar. Ondan sonra kalkıp kaçıp gidiyorlar.
CHP'nin başını çekti. Millet İttifakı'na güveniniz var mı yok mu?
Vallahi abi benim Kılıçdaroğlu'na güvenim çok. Ben niye diyecek olursam bu adam bütün ulusalcıları bitirdi. Eskiden ulusalcılar Atatürk'ü sevdirmeye istiyorlardı. İnsanlar Atatürk'ten nefret ediyorlardı. Bu gelen AK Parti'de insanları dini sevdirmeye çalışıyor. Bugün bütün insanların çoğu dinden soğumuş durumda. Yani her zaman değişiyor bu konu. Şu anda bunlar Atatürk'ü sevdiriyorlar, dinden nefret ettiriyorlar.
Abi AK Parti'ye en çok kızdığın an ne zaman oldu? Niye bu kadar kızdın?
Abi vallahi ben sana açık ve net bir şey söyleyeyim.
Kopma noktası ne zaman oldu yani?
Yani bu insanın, bak bu Türk vatandaşların neyini alırsan al hiç sesi çıkmaz ama parasını aldığın zaman bu insanın sesi çıkar. Bu an şu anda herkes parasız. Kimsenin parası yok.
Paraya dokunma diyorsun.
Paraya dokunmayacaksın baba. Bu insan eğer aç kalırsa seni indirir.